Evet. Rengi turuncuya dönecek. O kadar
Çok iyi mantık değil mi?
mevsim sebzesi neyse onu ekle. Güzel bir oldu bence.
Bak bakayım.
Güzel.
Tuzunu falan koydun mu şeylere?
Koydum, koydum.
Sarımsağını koydun.
Evet, sarımsağını koydum.
Bir dakika.
Şimdi turuncu kaplar getirdim ben. Mevsim turuncu diye.
Evet. Şu küçük bir kaşık bulmaya çalışıyorum ama.
Şimdi bardağıma dolduruyorum.
Evet.
Ben bundan şöyle güzel bir şekilde şekilli bir şey yapacağım.
Yap bakalım. Aa, bak getirmiş şeylerini.
Bakalım inşallah inşallah olacaktır. Turuncu renk getirdim hep. Hop. Şöyle bir toparlak bir hale geldi.
Tamam.
Şimdi ben istiyorum ki tadına bakalım.
Ben bir dakika bunun tadına bir bakmak istiyorum.
Limon suyunu koymadık.
Ha, limon suyu eksik.
Ya.
Evet, limon suyu yok.
Heyecandan lütfen affola.
Evet, bunu makinalarınızda yapın.
Az limon suyu.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Buna çocuklar bayılırlar. Önlerine küçük küçük karnabaharlar. Efendim havuçlar.
Heh, şimdi şey yapacağım.
Havuçla mı yapacaksın sen?
Evet, şimdi ben ondan bir kirpi yapacağım.
Aa,
Yani böyle dikenlerini kaldırmış bir kirpi. Sofraya getirirken sana bak ne kirpisi getirdim deyip hem bal kabağını hem havucu yedirebilen annelere teşekkür ederiz bugün.
kesin. Haftaya çocuklar bende, bunu yapıyorum.
Evet, evet.
Kesin.
Ali ve Ömer değil mi?
Ali ve Ömer bendeler.
Maşallah onlar kocaman oldular.
Büyüdüler.
Bu kadar. Al sana güzel bir humustan kirpi. Hem havucu yerken hem bir taraftan bal kabağının, tahinin, nohutun faydasını alıyor içine.
Evet. Evet, şimdi bir şey söyleyeceğim. Şöyle üstü kapalı geçeceğim. İpek'in çok güzel bir şurubu var diyeyim. Ali ile Ömer böyle hasta olmaya yakın hemencecik onu şey yaparlar.
Evet.
Gerçekten çok güzel, takip edin. Sen de yaz Ali ile Ömer'in şeysi diye, seyircilerimiz merak ederler.
Tamam. Berna haberleşiyoruz. Şimdi çok
Çok güzel bir şey ama çok güzel. Bizim programda da yapmıştım bir kere.
şimdi evet.
Çok uzun yıllar önce.
Şimdi nohutun biz nasıl ıslatacağız, nasıl bekleteceğiz ki nohutun biz faydasını alalım, onu anlatacağım çok basit bir halde.
Şimdi neye geçiyorsun?
Şimdi nohutu ıslatmadan önce bu dış tarafında aslında fasulyede de var, mercimekte de var, bütün kuru yemişlerde de var. Gözümüze gözükmeyen onu koruyan bir zar var.
Evet.
Tekrar toprağa düştüğünde çimlensin ve büyüsün diye.
Evet.
O zar çıkmadan, hani eskiden suda bekletiyorlarmış, o zar çıkmadan aslında bize hiç faydasıyla vücudumuza girip çıkıyor. Faydasını alamıyoruz yani nohutun. O zarı biraz çözmemiz gerekiyor. Fitik asit denilen bir zar var etrafında göze gözükmeyen.
Evet. Nasıl yapıyoruz?
Bu zarı
Nasıl ıslatıyoruz? Bakın bu çok önemli.
ben ne yaptım? Evet.
Son günlerin en trend konusunu konuşuyoruz şu anda. Öbürlerini hepiniz yaparsınız ama bunu ben bile hakkıyla bilmiyorum.
Fasulyede, nohutta çok güzel bir şeyden.
Mercimekte fitik asit çözmenin bir yolu suda bekletirken ona bir yoğurdun suyunu ya da kefir ilave etmek.
Evet.
Yani bir probiyotik bir takviye vermek, probiyotik maya vermek. O probiyotik bakteriler içerisindeki yoğurt suyunun ya da kefirin içindeki bakteriler bu güzel güzel geliyorlar suda beklerken nohutun etrafındaki fitik asidi çözmeye başlıyorlar. Ön sindirimi yapıyorlar, yiyorlar. Biz o suyu süzüp de haşladığımızda nohutun o besleyici değerini de korumuş oluyoruz.
Çok iyi anladım şimdi.
Yani nohut pişince ölüyor mu? Ölüyor olabilir ama o kadar şey yükseliyor ki, besin değeri yükseliyor ki içinize girdiğinde içeride evet kalsiyumu, mineral, magnezyumu, işte bizim vücudumuza gereken bütün mineralleri vücudumuz alıyor.
Kabuklar da çıktıysa atalım onları da.
Onu çözdü ya. Yani şeyde o kadar güzel bir şey ki bunu bir de hani mesela mercimek filizlendiririz, nohut filizlendiririz, öyle de yapabilirsin ama biz öyle beklettik.
Evet.
Şimdi öyle beklettikten sonra haşladım.
Tamam.
Haşlanmış nohutun suyunu atmadım.
Bakın.
Bakın bu çok farklı bir dönüşüm olacak.
Şunu Erkan.
Evet, bu haşladım nohutun suyunu atmadım, buraya getirdim. Ve ben bunu şimdi çırpacağım. Sadece mikserle çırpıp bir yumurta akı vardır ya, böyle köpürür, kar hal, o hale gelecek.
Kar. Gelir mi?
Tabii ki gelecek. Şimdi bakın mikserimiz burada.
İnanmıyorum. Şimdi bir dakika, konuyu ilerleme. Şunu bir kere ben bir konu tekrarı yapalım.
Evet.
Nohut, fasulye bir kere yıkadık.
Hı hı.
Üstünde çer çöp bir şey varsa attık.
Attık.
Ondan sonra içme suyu mu koyalım?
İçme suyu, ben hep içme suyu koyarım. Suyunu koyun.
İçme suyu koyduk. İçine biraz kefir veya yoğurt suyu koyduk.
Yarım çay bardağı. Evet, evet, yoğurt suyu. Evet.
Evet, öyle kaç saat?
Bekledi.
24 saat, 8 saat bekletelim.
8 saat. Saat yeter.
Yani bizim yaptığımız işleme onları katıyoruz.
Evet.
Sonra suyunu, haşladığımız suyu dökmüyoruz. Doğru mu anladım?
Evet, haşladığımız suyu döküyorum.
Tamam, güzel.
Şimdi haşladık. Haşladığımız suyun dönüşümünü göreceksiniz.
Yumurta yemeyenler için bir şey çıktı şimdi bize.
Bütün lokantalar bilirler. Hatta ben bir arkadaşıma bununla ilgili bir kitap Amazon'dan
Bir dakika, öyle demiyoruz, onu demiyoruz.
tamam, bir yerden istemiştim.
Bir dakika, duyamıyoruz seni ama.
75,
Bir dakika.
bakın köpürmeye başladı.
Hemen söyle, ondan sonra çırpalım.
Evet, buna dair kitap bile var. 75 tarifini içerdiği, sadece nohutun, haşlanmış nohutun suyunun köpürterek kullanıldığı tarifler var. Yumurta yerine geçiyor. Veganların, yumurtayı kullanmayanların ya da evde yumurta yoksa, evet yumurta dersi ama bakın hepimizin evinde bir şeyler haşlıyoruz ya, fasulye, nohut, ama sadece nohuttan.
Yumurta alerjisi. Vallahi bravo, bravo.
Bakın.
Şimdi hiç konuşma, yap, çünkü duyamıyoruz seni.
Tamam.
Bayağı olacak.
Ne diyorsun?
Yani bayağı merenk olacak. Bu daha olmadı. Evet.
Yazıyor mu o alt yazıda, göremiyorum. Nohut suyundan yumurta akı şok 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 yazıyor mu?
Bakın nasıl?
Erkan yaz şok şok şok.
Görüyor musunuz? İyice.
<laughs>
Bu çok ekonomik bir çözüm.
Naz, bunu internete koy. Gel çekeyim. Getir şuradan arkadan gel bana. Bir dakika. Bekle Naz orada, bekle veriyorum. Evet, nohut, haşladığımız nohutun suyuyla yumurta karı yapıyoruz. Yumurta koymadan.
Evet.
Evet. Ya İpek, hiç yumurta yok değil mi?
Bakın.
Eminsin yani. <laughs>
Şimdi gördünüz, gözünüzün önünde yaptım bakın. Yani bayağı böyle köpük köpük.
Aa. Olay olay olay.
Evet.
Hemen at bunu, hemen at bunu. Çok güzel.
Şimdi çok ekonomik bir çözüm. Haşladığınız nohutun suyunu atmayın.
Yani biz şimdi bundan kek yapabilir miyiz?
Çok nötr. Bakın tadına bakalım. Bakın şöyle.
Protein.
Hiç.
Bitkisel protein.
Evet, çok nötr. Merenk yapıyorlar. Hani vardır ya bu şeyler, merenk deniyor değil mi?
Evet. Çok önemli.
O merenkler yapıyorlar.
Merenk merenk. Evet doğru.
Her şey yumurta, yani o hani mesela keke, kurabiyeye, her şey. Şimdi biz çok güzel bir çikolatalı mus yapacağız. Yani şey yaptık, çikolatamızı erittik.
Ya
Bakın burada güzel.
evet.
En popüler olan ondan güzel bir çikolatalı mus yapımı. Şöyle bırakayım.
Bir şey söyleyeceğim. Olay değil mi?
Ay elinizi yakmayın, özür dilerim.
Hem çok ekonomik. Çikolata nasıl bitter mi erittin?
Bitter erittim. Biraz sıcak şimdi ama bakın. Hani şey vardır ya, böyle köpük köpük bir çikolatalı tatlı vardır ya, dolaba kaldırırsınız böyle şey.
Evet. Ha, anladım.
Mus denir böyle, mus tatlı. Bakın şimdi güzelce ondan biraz şöyle 3-4 kaşık ekleyeceğim. Aslında bu neyle yapılır? Yumurtanın akıyla yapılır. Ondan sonra biraz sıcak yalnız çikolatamız ılısın. Yani o şeyden alınmış olsun. Şöyle şöyle karıştıracağım. Tüm çikolatanın rengini alacak. Çocuklar okuldan geldiğinde harika bir çocuğa çikolatalı puding.
Bir şey söyleyeceğim. Bayılıyorum İpek'in bu şeylerine.
Evet.
Hakikaten şahane.
Çok basit.
Önceden sipariş verirseniz İpek böyle şeyleri hazırlıyor musun hala?
Evet. Bunları değil ama biz
Senin çok güzel atıştırmalıkların var.
turşula, evet, yapıyoruz arada.
Evet.
Şimdi bakın bu güzelce aslında dediğim gibi birazcık bitter çikolatanın çok sıcaktan almamız gerekiyordu.
Sıcaktan aldın, evet.
Evet, köpük köpük olacak, bütünleşecek. Bunu güzel kaselere boşaltacağım. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Böyle Çok bulutumsu bir çikolatalı tatlı.
Ne diyorsun peki, buna nasıl bir şekil verdireceğiz?
Bulut gibi. Hiç şekil verdirmeyeceğim. Direkt böyle kaselerde yiyecek.
Seyircilerimize bakalım, bunu beğendiniz mi?
Evet.
İyi fikir değil mi bu? Hemen seyircilerimizden yorum bekliyorum.
Evet, bakın bütünleşti.
Ben bayıldım.
Şimdi bunu da tadına bakabiliriz isterseniz.
Bir dakika bakacağım.
Yiyebiliyor musunuz?
Bir dakika. Çok azıcık bakacağım şöyle.
Evet. Bal eklemeye gerek yok. Yani hiç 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 gerek yok.
Bal falan, bence çikolatanın şeysi var.
Şimdi
Sizin için tatlı bile tattım. <laughs> Yedim lokma. Ama bitter olduğu için çok şey değil.
bakın bu o kadar güzel böyle, hayır gerek yok.
Daha koyman gerekir miydi?
Yani yeter.
Bu kadar.
Şimdi ben burada bu kubun içine alacağım.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Çocuklara inanılmaz güzel.
Şöyle.
Şimdi orada da bitkisel protein alıyor çocuk. Bu soğuyunca çok mu güzel oluyor?
Evet. Çok güzel oluyor. Yani böyle hafif bulutumsu bir tat.
Ne kadar çikolata erittin orada?
Biz 200 gram kadar